Hayırdır lan?
Burası bizim mahalle, anladın?
3 kere zıplayacaksın.
Hayırdır lan? Oğlum bize mi iş koyun lan?
Burası bizim mahalle, anladın?
Oğlum yavaş. Ya kanka bu çocuk mal. Sen beni zıplatıyorsun, senin ananı
Hayırdır lan?
Oğlum sana hayırdır Oğlum sana hayırdır.
Oğlum hayırdır lan?
Bizim mahalle, anladın?
Burası bizim mahalle. Merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün piyasanın nabzını tutuyoruz. Bugün ne yapacağımızı açıklıyorum. Ekibin diğer üyeleri bana birbirinden farklı ürünler gönderdi ve bu ürünlerin fiyatlarını bilmiyoruz. Fiyatları çok pahalı da olabilir, çok düşük de olabilir, değerinden fazla da olabilir. Bunları tahmin edeceğiz. Yanımda bugün Tufan ve Bekir var. Hoş geldiniz beyler. Moderatörümüz de Furkan'ın biraderi Semih olacak. Furkan niye olmuyor diyeceksiniz. Adam istemiyormuş videoda olmak.
Hayır, ben kurgu yapıyorum.
Evet, burası bir ofis olduğu için insanlar sürekli çalışmaya devam ediyor bir yandan. Biz de şimdi daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın ve halen daha kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Benim kanalıma niye abone olmuyorsunuz lan? Videoyu izleyenlerin %96'sı hala abone değil birader. Abone olmazsan olurum. Tamam, ilk ürün gelsin.
Arkadaşlar ilk ürünü söylüyorum. Supreme logolu inşaat tuğlası. Kaç dolar?
Supreme bir marka. Bunun farkındayım. Genelde böyle godoman tipler kullanıyor. Rapçiler falan filan. Sen başla.
56.000 dolar 750 sent.
Lan tuğla parçası.
Ne yapayım ama Godomanlar kullanıyorsa tuğla iyidir.
Tuğla parçası. Ama parça yani, ben böyle düşünüyorum.
10.000 dolar vardır.
Oğlum tuğla parçası ne kadar pahalı olabilir ya, abartmayın.
Supreme diyor.
Oğlum altından olsa bile 10.000 dolar olmaz.
Oo çok pahalı.
Üstünden olsa?
Maksimum olabileceği fiyatı veriyorum sana. 150 dolar. Ben çok merak ediyorum. Neymiş bunun fiyatı?
Ama en yakın cevabı yine Bekir verdi. 56 dolar demişti. 30 dolara ücretlendirilmiş.
56 bin dedi.
56 dedim.
<laughs> Ya 56 bin dedi ya.
56 56 56 56.
Sıradaki ürün Britney Spears tarafından çiğnenildiği iddia edilen sakız.
Bu sefer Tufan abi başladı.
Sen en uzaksın lan. En uzak olan her zaman başlasın. Söyle.
Kim çiğnemişti?
Britney Spears.
Kanka o çiğnediyse çok pahalıdır o.
Of ya bir...
200 bin dolar.
Anasının nikahı, ne yaptın oğlum?
O adamın sen ne kadar iyi birisi olduğunu biliyor musun?
Sakız lan. Kadın lan kadın.
<laughs> Adam.
O zaman kadın çiğnesi 250 bin dolar. 200-250 yap.
Yakala chat.
10.000 dolar diyorum.
15.000 dolar diyorum. Nedir?
eBay üzerinden 263 dolara satılmış.
3 dolar nereden gelmiş mesela?
Ben
Neden 3 dolar ne?
işte bu sakızın değeri bu olmamalıydı.
Bıyıklarını yiyeyim senin.
Ya da bunu destekliyorum. Sakız ama ne kadar pahalı olabilir ki yani, öyle düşün.
Lotus Esprit Turbo model araç. Aracını 75 sente eBay üzerinden açık arttırmaya sunmuştur. Açık arttırma sonucu kaç paraya satılmıştır?
Satılmıştır.
Lotus.
75 centten koyuyor lan. Lan o ses neydi? Senin <laughs> bu kadar düşünmen gereken bir şeyse eğer biz kalkalım.
Oturun oturun. 85 bin dolar.
Oğlum fazla.
Tek atmadıysa
Neydi araç?
Lotus Esprit Turbo.
Ya Lotus boktan bir araba Amerika için bence yani, öylesine bir araba. Ben 1000 dolar diyorum.
Siz mal mısınız oğlum? Lotus'tan bahsediyoruz. Rahat 1 milyon dolar yapmıştır.
Milyon ne amına?
Lan Lotus ne kadar iyi bir araba olabilir ya?
Oğlum turbo murbo diyor, iyidir yani.
90 sente satılıyor.
<laughs> 15 cent mi arttırmışlar?
Aynen öyle.
Arabayı görebiliyor muyuz? Kanka bu araba nasıl ya?
Oo, bu arabayı mı? 90 sente mi almışlar bu arabayı?
90 sent.
Beyler bak, 90 sente araba satılmış. 90 sente araba alınmaz ya.
Kanka.
Bu arabanın vergisi var, bilmem nesi var.
Arabayı da gördünüz mü? GTA Vice'den çıkmış gibi bir arabaydı.
Ay.
Ben çok şaşırdım ve şaşırmaya devam ediyoruz. Alalım.
Sıradaki ürünümüz şarap kondomu.
Ne?
Kondom.
Kapağı açılıp bitirilemeyen şarapları muhafaza etmeye yarıyor.
Görebilir miyiz nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Yani kapak aslında da niye kondom demişler de ne gerek var. Biz Müslümanız lan. Müslümanlar elhamdülillahi rabbil alemin.
Elhamdülillah.
1 milyon dolar dediğin için şimdi sen tahmin ediyorsun ilk.
Bence bu 5 dolar.
Kanka o kadar değildir ha, kondom diyor. Ben de buna 75 dolar diyorum.
Ben diyorum ki 3 dolar falan.
En yakın Tufan bildi.
Ne?
Amazon üzerinde şu anda 13.97 dolara satılıyor.
Ürüne bak ama yani. Ben bu ürünü satın almam. Ben alkolü kullanmıyorum kardeşim.
Aynen.
Bu yok ama alt tarafı bir şarap için bu kadar para verilmez zaten.
Belki.
Bizde şişesi açıldıysa o gece biter kardeşim. Haberiniz olsun. Alkol kullanmıyorum.
Girmeden önce çekime vodka içmedin mi sen burada?
Oğlum kokuyor muyum?
Oo lan leş gibi.
Leş gibi bir
Kalk git buradan ya.
Kanka yapmayın. Ben sıradaki ürünü merak ediyorum. Ürünler de garipmiş bu arada.
Sıradaki ürün Green Pantry kedi maması.
Friendly Grown.
Bazık kızık kızık. Kedim olduğu için ben bunu tahmin etmek istiyorum. Bir kedi mamasına maksimum verilecek fiyat. Hadi bu biraz premium olsun birader. 150 dolar. Bekir Bey buyurun.
Şimdi kediler mama yiyor ya.
Vay amına.
Gerçek bir şey, bunu biliyoruz, farkındayız. Beynini kullan.
Yok işte 325 dolar.
Lan siz hepiniz var ya İngiltere'nin köpeği olmuşsunuz lan.
Olurum.
10 dolar diyorum.
Alalım.
Bu sefer en yakın Bekir bildi. Ama yine arada fark var. 918.
Vallahi. Kanka böyle bir şey gerek yok.
Şampiyon. La la lay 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 lay.
Ben kedi mamasına 1000 dolar vermem. Onu söyleyeyim öncelikle. Bir kedi maması neymiş? İçeri yazmıyor değil mi?
Aslan mı besliyorlar?
Şey.
Yok, içeri yazmıyor.
Harbiden aslan beslesem 1000 dolar tutmaz yani, öyle bir şey.
Ben şu
Aynen ya.
Mamaya göt ha diyorsun.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Devam edelim.
sıradaki ürünümüz bir adet Doritos Cips. Paketin içinden bir tane alınmış Doritos Cips.
Kim almış bunu? Yazıyor mu?
Yazmıyor.
Bir tane Doritos Cips.
Ben biliyorum kimin aldığını.
Bir tane Doritos Cips.
Kim almış?
Tufan abinin annesi. Ben buna 7,5 dolar diyorum.
Arabaya 90 sent veriliyorsa buna ben 1 dolar diyorum.
Ben de buna 10 cent diyorum.
Cipsin şekli Papa'nın şapkasına benzediği için 1209 dolara satılmış.
Ya siktir
Daha nasıl?
Ya bu nasıl cips ya böyle?
git, bu ne ya? Ya benziyor kanka.
Aa.
Bu saatten sonra ürünlerin fotoğraflarını ben görmek istiyorum çünkü Doritos normal Doritos sandım ben üçgen. Gitti çıktı, anladın mı yani?
Aynen ha. Doğru söylüyorsun.
Oğlum bu çocuğu öldürmek için elimden geleni yapmak istiyorum.
Al kendini de git hadi.
Oh, dur dur dur. Ben sana bir şey demek istiyorum. Bizi bu videoya aldığın için teşekkür ederim.
Heh. Ben teşekkür ederim.
Ben 10 defa teşekkür ederim.
Çok çok daha.
Ben 1000 defa teşekkür ederim.
Ben yeni ürünü alıyoruz ama fotoğraflara bakabileceğiz bu sefer.
iPhone altın kaplama.
iPhone 7 altın kaplama edition.
Aa.
Tamam.
Bunu
iPhone 7'nin altın kaplama. Bunu her seride yapıyorlar zaten.
eminim ki bunu Dubai'li bir emir almış.
Emir.
Amık emir.
Kim lan? Sen tahmin et bu sefer. Ama altından mı kaplama mı?
Altın kaplama.
Ama altın var işin içinde ya. Şimdi altının gramı 2000 lira. Kaç gram kaplı? Gram olsun.
Ben 50 bin dolar diyorum.
Çok dedim bence kardeşim. Ben 10.000 dolar diyorum.
İbneliğine ne yapacağım biliyor musun? 50 bin 1 sent.
Ben çok merak ettim ya, kaç paraymış?
En yakın Sedo bildi. 7300 dolar.
İyi. Yani 7300 dolar iyi değil. Çok pahalı ama da bildiğim için iyi. 7300 dolar bir telefonu verenin anası.
Sıradaki ürüne geçiyorum. Prenses Beatrice'in evlilik şapkası.
Görebilir miyiz?
Tabii.
Prenses Beatrice kim lan?
O ne lan?
Ayna gibi değil mi amına koyayım?
Oğlum bu ne lan? Oğlum kadın çok korkunç. Rüyalarınıza girdi mi daha önce bu kadın?
50 bin dolar diyorum. Bak fazla uçmadım. Bence böyle bir şeydir bu.
Çok dedi. Ben 100 bin dolar diyorum.
Komik bir espriydi. Ben bu espriye yarın da güleceğim. Eyvallah.
Abi çok dediniz. 12.000 dolar.
Kaç paraymış?
2011 yılında 131.648 dolara satılmış.
Onu
Oha. Lan bez parçası 131 bin dolar olamaz lan. Çok pahalı.
Hissettirdiği ve verdiği duygular öyle değil.
Lan tek içinde altın bile yok. Sadece kumaş parçasının bu kadar pahalı olması beni çok üzüyor dostlar. Beni anlayabiliyor musunuz?
Adamın çok parası var, harcamak istemiş ama.
adam değil, prenses dersen.
Her ne sikim.
Her zamanki olduğu gibi arkadaşlar yine zenginin parası züğürtün ağzını Devam edelim efendim.
Bacı.
Britney Spears'ın olduğu iddia edilen hamilelik testi.
Yine mi ya?
Hamile miymiş?
Pozitif çıkmış.
Ne?
Nasıl amına koyayım?
Çift çizgi.
Ne?
Oo. Bir dakika çevir bir daha.
Hamile mi? Ne?
Dayı 3 çizgi var, iyi misin?
300'ler. Kanka bu kadının sakızı 136 dolara satıldığına göre hamilelik testi biraz daha pahalıdır diye düşünüyorum.
Yakala chat. 500 dolar diyorum.
Ben de bu hamilelik testi daha özel bir şey olduğu için bunu yalayacak adamlar vardır bu arada. Üzerinde işedi bir şey.
Oğlum işiyor lan.
Tamam sen düşün.
Ha o hesap.
1000 dolar diyorum.
1750 dolar diyorum.
Kaç paradır efendim acaba?
5001 dolar.
5001
1 dolar.
Oğlum çok... Britney Spears'da geçiyoruz artık. Bir tane daha ürünü bu kadına satılırsa artık yeter amına. Alalım.
Etkin marka ruj.
Ruj.
Ne?
Ne mi? Bir görek ya.
Bu pahalıdır.
Catkin.
Hayko Cepkin'le bir alış şeyi var mı acaba? Özür dilerim.
Rujdan anlamam. Ama şu anda orta seviye rujlar bile 1000 TL.
Aa, Bekir çok iyi anlar makyajdan.
Bir dakika. Allah.
Furkan Şişman hairstyler.
Tamam. Kanka bak rujun normal bir görüntüsü var. Hiçbir farkı yok. Markayı da tanımıyorum. 500 dolar diyorum ben. Çok pahalı bence ama.
500 dolar. Abi sen kaç diyorsun?
Ben 300 dolar diyorum.
Kanka bir ruj ne kadar olabilir ya?
Tek atayım mı? 855 dolar.
Bir ruja verilecek maksimum para 300-400 TL'dir. 500 dolar demek zorunda kalıyorum ama merak ettim.
19 dolar.
Allah belana yakınım lan.
Lan nasıl yakınsın?
300-400 TL kaç para yapıyor? Yapmıyor.
Ay.
<laughs> Sıradaki ürüne geçiyoruz. Bir ruja bu kadar konuşmak yeterli. Zaten çok da bir fiyatı yokmuş, 20 dolar. Normaldir Amerika için yani.
Sıradaki ürün Neil Armstrong'un berberinin makası.
Neil Armstrong kimdi lan?
Astronot.
Uzaya çıkalım.
Aya çıkalım.
Ay'a ilk adım atan adamın berberinin makasının fiyatını çok merak ediyorum ya ben. Sence? Ne kadar gevretme meselesi kadar.
Çok. Bu kadar falan var.
Sen söyle bakalım ne kadar?
175 dolar.
Sence?
100 dolar.
Bence önemli bir şeydir bu. Makas da bu arada görmedik ama bakabilir miyiz?
Ya düz makas ama.
Lan dümdüz makas lan bu.
Aynen.
Maksimum verecek fiyatı veriyorum sana. Neil Armstrong adına 300 dolar diyorum. Kaçmış? Ya ben
38.610.
Onu koyayım.
gidiyorum kanka.
Ya.
Ben gidiyorum lan bu videodan. Kanka bir makasa bu kadar para verilmeyeceğini konuşmayacağız burada değil mi? Sen ne düşünüyorsun bu makas hakkında?
Tabii ki. Bir dakika beyler. Milletvekili.
Sıradaki ürünümüz anatomi şeklinde şeker ayıcık modeli.
Anladım.
Ha.
Ha, iskelet şeklinde şeker, yani bildiğin Haribo olma. Bir tane ayıcıktan bahsediyorsun değil mi? Paketten değil. Ona göre fiyat. Yani fiyat, ben bu sefer bilgi istiyorum.
Bir tane ayıcık anatomi şeklinde.
Kaç haneli?
Söylüyorum, iki haneli.
Tamam lan, maksimum 99 tane sayı var zaten. Söyle lan.
12 dolar.
35 dolar.
10 dolar.
26 dolar.
Haribo ayıcıya bir tanesine bu arada yanlış anlaşılmasın 26 dolar verenin anasını
Sıradaki ürünümüz Prada marka bir anahtarlık.
Of, altın bu arada beyler.
Of. Çok iyi, çok iyi.
Prada bir de. Söyleyin bakalım Tufi Bey.
352 dolar.
Prada diyorsun.
Oğlum
Prada, Prada.
Daha anahtarlık.
kesinlikle 4 haneli. Söyle lan.
12.000 dolar.
Anasının iki.
Oğlum abart. Ben 5000 dolar diyorum. Arası olsun.
230 dolar.
Of.
Oğlum lan bu adam piyasanın sefiri ya.
Bak bakayım şuraya.
Şu anda piyasanın nabzını yokluyorsun. 5.
Allah! Bu adam kralinyo mu peki?
Aynen.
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 Elmas kaplı iPad.
Elmas dayı.
Uçun. Uçun fiyatları uçurun.
375 bin dolar.
250 bin dolar.
150 bin dolar.
Bu sefer piyasa tutmadı arkadaşlar. 20 bin dolar.
Ama ben bildim.
Oradan.
En yakın benim.
En yakın sensin arada ama <laughs> 100 bin fark var.
130 bin dolar var.
Öyle el kol yapma. Sıradaki soruyu alalım.
Scarlett Johansson tarafından kullanılmış mendil.
Of.
Ay.
5 milyon dolarım olsa verirdim.
Kanka ben bunu 10 milyon dolar veririm ya.
Tamam o zaman 10 milyon dolar dedi. Oo, sümüğünü yaladım.
15 bin dolar diyorum.
Ben 10 bin dolar diyorum.
5.000 dolar.
Bekir gerçekten bir Scarlett Johansson hayranı olduğunu kanıtladı. 5300 dolar.
Oğlum Bekir'in sahip Bekir'i onu alıyoruz yakında.
Oy.
Lan ne oluyor? Allahu Ekber. Sıradaki ürünü alalım.
Patek Philippe Grand Collection Men's Platinum saati.
Böyle gözükme bakmayın beyler.
Çok pahalı, çok pahalı.
Kafanızı bir şey yapmayın. Bence de pahalıdır.
Pahalı.
Sen biliyorsun galiba lan. Anlıyorsun sen bu işlerden herhalde.
Biliyorum biliyorum, anlıyorum.
Söyle bakayım ne kadar.
75 bin dolar.
Ya şu kadar güzel bir saat bence de bir 25 bin dolar diyorum ben.
Vardır.
100 bin dolar.
Uçtuk bence.
Gerçekten piyasanın nabzını yoklayan bir adamsın. 108.562 dolar.
Sana bundan alacağım lan. Sus lan! Bu arada çok fazla ürün olduğu için hızlı hızlı geçiyoruz. Hemen yeni ürünü alalım.
Bolluk tılsımı.
Eski antiklerden kalma bir şeye benziyor. Gördünüz zaten. Bolluk tılsımı 12 dolar falandır. Kandırmaca oğlum, bunlara inanmayın lan.
75 dolar.
250 dolar.
Bu kadar pahalı olamaz ya. Söylesene.
250.000 dolar.
Oha! Oğlum saçmalamayın bak. 250 bin dolar şu. Oğlum Mertcan arıyor lan. Gel Mertcan'a soralım bir tane soru. Alo.
Alo.
Efendim.
Dayım bana 31 çekiyor videodan bana.
Nasıl ya? Göster bakayım. Ben hatırlamıyorum öyle bir sahne.
İnanamayacaksın. Bak açıya bak amına.
<laughs>
Bir şey bak pantolonuma gibi oluyor bak.
Tamam Meto, sen şimdi sana bir soru soracağım hazırsan. Caner de katılsın.
Niye geldi am?
Caner ikinize bir soru soracağım kanka. Hazır mısın? Soru geliyor beyler.
Ya ben dondum.
Beyler, Albert Einstein'ın yazdığı mektup eBay üzerinden ne kadar dolara satılmıştır?
Mektup ne kadara satılmıştır?
Aynen.
Caner abi bilgisayardan bakıyor.
Dolar, euro, dolar, euro olarak düşün sen.
Moruk Max o dönemi düşünüyorum. O dönem dolar 50 kuruş falandı.
Ya bak.
Maksimum 200 dolar.
Hayır o dönem değil, o dönem değil.
Şu an eBay'den satılmış.
Satılmış.
eBay'de ne zaman?
Yeni satılmış daha ya. 2000'li yıllarda yani.
Nasıl satılmış peki?
Nasıl satılıyor peki?
2,5-3 milyon vardır.
Anın
Dolar mı TL mi?
O dolar diyor.
maksimum 100 bin dolar diyor.
Sen kaç diyorsun Caner? Son fiyat alayım senden.
Fazlasını veren salaktır moruk.
Kanka iki şey söyleyebiliyor muyum yoksa tek?
Tek bir tane at.
Tek tek tek.
3.2.
Oğlum dolar nasıl bu kadar?
Caner abi internetten baktı, yemin ederim bak bakmış olabilir.
Baktın mı lan?
Yemin ederim bir şeye bak.
Allah.
Oğlum 3 milyon dolara satılmış lan. 3 milyon dolara.
Kim hangi salak almış o?
İşte ben bunu düşünüyorum kanka sabahtan beri.
Caner almıştır ama.
İlla onun fotoğrafı düşer, ne yazdığını okurum ben de o.
Buna sahip olmanın ne mantığı var değil mi? Ben de bunu sorguluyorum sabahtan beri.
Ama kanka Albert'in kalemin cep değmiş ya.
Ama bize Furkan almış olmadı.
Çok param olsa belki.
Ya.
Ya nereye <laughs> ya? Bunu almazsın ya.
İyi paraya gitmiş bu arada. Albert iyi sikmiş.
Bende bir nutuk var beyler, Atatürk yazdı. 1 milyar dolar.
Almayanın da anasını silerler ona.
Değer yani.
Tamam, öpüyorum.
Öpüyorum. Hadi bay.
Allah'a emanet beyler.
Hadi Allah'a emanet.
Son 9 ürünümüz kaldı. Çok şaşırıyoruz. Bunları kimin aldığını düşünüyoruz sabahtan beri.
6 adet dal.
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 Dal, ağaç dalları. Şöyle göstereyim.
Buna para verin ben
Sabahtan beri bunu demek istiyorum. Diyorum da zaten. Buna para verenin anasını.
Yalnız ben artık küfürden rahatsız oluyorum. Lütfen küfür etmezsek.
Özür dilerim.
Dal böyle şeyler çok pahalıya gidiyor.
Fark ettik değil mi bunu?
Aynen. 7000 dolar.
Mesela yani 3000 dolar diyorum.
Ben 1000 dolar diyorum.
Ne kadar?
87 dolar.
Bak bizi Tonga'ya getirdi.
Tüh be.
Peki bu kadar dal neden satıldı? Dala niye para verdiler? Bunu hangi mal aldı? Bu da
Bir başka videonun konusu.
Elvis Presley tarafından içildiği iddia edilen bir yudum içilmiş sadece. Su bardağı.
su bardağı.
Aynen.
Bakabilir miyiz? Bildiğin
Kanka o bardak.
Plastik dayı.
plastik bardak koymuş.
Önce ben bilebilir miyim?
Elvis Presley'i merak ediyorum. Sen evet bilebilirsin.
2004 yılında satılmış bu arada.
15 dolar.
Siktir git.
Hesaplıyorum. İçtiği iddia edilen diyor. Kesin bir şey de yok. Ben buna 100 dolar veririm.
Şöyle bir şey var. Britney Spears'ın da hamilelik testi iddia ediliyordu ama 5000 dolara gitti birader. Elvis Presley bence en az 2000 dolara verilmiştir. Ama bunu alanın
15 dolar dedim ben. Dayı hadi ya.
455 dolar.
Sen
İkinci el Nikon kamera.
Bende vardı Nikon kamera.
Yani Nikon kamera ne kadar olabilir kanka?
Nikon kamera ikinci el, az kullanılmış, çok kullanılmış, kullanılmamış.
Görevde kullanılmış galiba.
Şöyle bir bilgisi var.
Aa.
Bu kamera bir MI6 ajanına aitmiş.
Ve içindeki bilgiler de mi varmış?
İçindeki bilgiler terörist bilgileri varmış sanırım.
Aa.
Ha.
Aa.
Orada duracaksın aga.
Demeseydi.
Orada duracaksın aga.
Teröristlere hayır.
Ama bu resimler silinmiş, temizlenmiş, böylece satışa sunulmuş.
Yok abi, olur mu öyle şey dinde?
250 dolar.
Kitapta bile yeri yok abi.
250 dolar değil, nah şuraya yazdım.
Sen kaç dolar diyorsun kardeşim?
İçindeki bilgiler bulunmuş olsaydı çok yüksek paraya satın alınabilirdi ama ben gideceksin bak şeyde Eminönü'nde ne çarşısıydı ya bir şeydi.
Kesin. Oğlum devlet el koyar direkt zaten böyle bir şey.
Tahtakale, Tahtakale.
Hayyam'a gideceksin, Hayyam taşına.
Lan yok oğlum lan kendine gelsene lan.
Biz
Ve son bir bilgi vereyim mi? Fake terörist resimleri konmuş.
İçine bilerek piştiğine.
Ben buna 100 dolar vermem.
100 dolar, ben de buna 50 dolar vermem. Ama fake terörist fotoğrafları da kandırmışlardır bunları oğlum. 1500 dolar.
1750 dolar.
Kaç para?
30.
Oğlum yapma.
Hayır hayır hayır, kaç dolar demiştin sen?
100.
100. Aa tamam.
Kanka ben çok yanlış yollardayım.
<laughs>
Ben sürekli uçuk kaçık yapıyorum. Aklımdan geçeni de zaten demiştim. 50 dolar bile vermem demiştim. Ama işte yeni öne geçiyoruz.
Sıradaki ürünümüz bir sandviç. Fakat bu sandviçi dikkatli bakmanızı istiyorum sadece.
Aa şey ağaç gibi değil mi o?
Oo, Mona Lisa mı? İnsan resim var lan.
Ne insan? Aa.
Marilyn Monroe lan bu.
Ha ne ananı.
E beni bak senin burada. Ne düzgün.
Oğlum sabahtan beri yiyin lan birbirinize.
Tamam tamam.
3, 2, 1. Aa!
Oğlum
Ölme lan.
Lan lafı.
Kadın fotoğrafı olduğu için pahalıdır diye düşünüyorum ama o birinin resmi mi?
Peki kadın kim sizce?
Mona Lisa'ya benzedi.
bence Marilyn Monroe.
Kim ya bu?
Hayır, Mona Lisa.
Yakında değil çok ama.
Meryem Ana'ya benzetildiği için satışa sunulmuş.
He.
Facebook'ta üzerinde Allah yazan domatese 1 milyon beğeni geliyorsa bence bu tosta 5000 dolar vermişlerdir.
Ben de 10.000 dolar diyorum.
7256 dolar.
28.000 dolar.
Ne?
Oğlum adama demişler ki sana cennetten arsa satalım, 28 bin dolar vermiş gibi düşün bunu.
Doğru diyorsun lan.
Evet, haklısın bak.
Harbiden ha.
Aa, vay be.
Sıradaki ürünün kategorisi biraz farklı. Şöyle farklı. Bu ürün satılmamış. eBay üzerinden bir böbrek ilanı veriliyor.
Böbrek.
eBay bunu fark edene kadar kaç para teklif edilmiştir?
Çocuğa. Bir böbreğe.
Evet.
Temiz bir böbrek.
Evet.
175 bin dolar.
Oğlum böbrek satılma muhabbetleri vardı ya.
Var.
Ondan fiyatta bir çıtır düşünüyorum ben. 5000 dolar.
Bir dakika. Bu adam bir böbreğin fiyatını nereden biliyor?
Kanka ben çok ihtiyaç...
Sen organ mafyasısın.
Hayır.
Organ mafyası.
Benim param yoktu, param.
Linçleyin lan bunu.
Sürekli beni dövüyorsunuz artık be.
Tamam.
Birader aza gitmişsin sen. Seni dolandırmışlar.
Sana kaç dediler? Sana kaç demişlerdi?
Bana 1 milyon TL.
Demiş yani.
iPhone 14 Pro Max'e verdik bunun böbreği.
<laughs> Kaç para tahmin ediyorsun?
Bence 50 bin dolar.
Kaç para mı?
175 bin dolar.
1000 değil 5.7 milyon dolara kadar ulaşmış
Dolar.
Tamam.
alıcısı.
Oha.
5.7 milyon TL.
Ben
Şu ana kadarki en pahalı ürün buydu.
ürün değil böbrek. <laughs> Böbrek ürün diyor ama.
Böbrek ürün olarak düşün. Bir insan böbreğini satması gerekirse... Ne koyayım ya.
Yurt dışında satsın aga.
Ben satarım. Vallahi satarım ben.
Bak 5.7 milyon TL böbreğini satar mısın?
Net direkt satarım.
Ben var ya direkt veririm oğlum. Bir tanesiyle yaşarsın.
Ben 1 milyona falan okey. 1 milyon falan.
<laughs> Kendini düşürme, piyasayı düşürüyorsun kanka.
Tamam.
Sıradaki ürün Messi'nin Barcelona'ya geldiği zaman bir kağıda attığı kontrat. İlk kontratı.
Oo, ilk kontratı Messi'nin.
Aa, bakabilir miyiz?
Oğlum bu da var ya nasıl yazmışlar ya, peçeteye mi imza attınız ama? <laughs>
Yalnız imza atan Messi.
Tamam Goat, teşekkürler Goat.
Ronaldo varken Messi kim kardeşim?
Oğlum ne diyorsun sen kanka?
Bak ne diyorum, Messi kim? Messi kim?
Bu arada gerçekten peçete.
Futbolun yar...
Peçete miymiş o?
Harbi mi?
Aa, 300 bin dolar.
Oha.
Oğlum peçeteye lan bunu görmüşsün ben de gördüm çünkü bunu. <laughs> 300 bin sterlin hatta kanka. <laughs> Onu ben gördüm arkadaşlar haberlerde.
Benim haberim yoktu. Ben 300 bin sterlin diyorum.
Satışa sunulmuş bu arada. Daha satılmamış. 300 bin sterlinden
300 bin sterlinden açılışa verilmiş yani. Bunu biliyorduk arkadaşlar ve Messi daha fazlasını hak ediyor. Bu adamın ayağını öperim ben.
Ya siktir git a**ına kodumun topu.
Evet, Messi daha fazlasını hak ediyor ama Ronaldo ondan da fazlasını hak ediyor.
Kanka öyle arkan Ronaldo güneş yapamazsın bana.
Messi'nin kullandığı peçete.
Bak.
Kaç paraya açık arttırmalı?
Ben bunu da biliyorum kanka.
275 bin dolar.
Hayır değil. Sen ne diyorsun?
Şimdi imza attığı kaçtı?
300 bin sterlinden satışa konuldu.
Ha tamam, imza attığı 300 binse burnunu sildiği ya da herhangi bir işlemini gördüğü.
Hı.
Orasını biz
Aa, olabilir.
Nasıl peçete?
bilemeyiz aga. Bence bu 400 bin dolar vardır.
80 bin değiştirmek istiyorum, 80 bin dolar.
Ben biliyorum fiyatı, o yüzden söylemeyeceğim. Hatta ben söyleyeyim mi istersen? 1 milyon dolar.
Anasının nikahı ne yapmış o peçeteyle?
Doğru.
Attırmıştır belki. Messi'ye para verilir bu arada.
Messi.
Cristiano Ronaldo'nun kaptanlık pozu bandı. SMA hastası bir bebeğin tedavisi için satılmış.
300 bin dolar. Pardon.
Götünü sikerim senin bir daha bağırırsan.
Pardon. Birden yükseldim.
Bu arada euro.
Şimdi Messi tahmin ettik harbiden. Ronaldo'da sıra. Ronaldo'yu sen seviyordun. Sen söyle bakayım.
Ben Ronaldo'cuyum arkadaş.
Da o sana Melisa çayı tarlası, ne papatya çayı tarlası vermek istiyorum.
Papatya.
Onu içiyorsun. Ondan sonra ananı sen söyle.
Sakinim, bir şey yapmıyorum.
Söyle.
Ben Ronaldo, bak param olsun. Yemin ediyorum Ronaldo'nun o kaptanlık pazu bandına 100 bin dolar veririm.
Euro bazından 100 bin euro.
100 bin euro.
Tamam 100 bin euro veririz. Ben de Messi 300 binse bu adam da alçak kalmaz diyorum. 400 bin dolar diyorum.
300 bin euro diyorum ben de buna.
Kaçmış?
64 bin euro.
Lan işte bu adamın kalitesi bu işte lan. Messi'ye bak, 300 binden aşağı yok. Ne oluyor lan?
Muchas gracias afición. Esto es para.
Bak Messi burada bile sik. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Alalım.
Son ürünümüz Suudi Arabistan'da 1 numaralı plaka.
Suudi Arabistan'ın bir numara plakası. Ben buna hemen bir şey geçmek istiyorum arkadaşlar. Fiyatını ben de bilmiyorum ama hangi arabaymış lan? Ferrari'ye koymuşlar.
Oo, Ferrari 418.
Ferrari'ye koy. Suudi Arabistan'da zaten arabalar gırla, bu süper arabalar. Arabaların fiyatlarının, arabaların sahiplerinin zenginliği şöyle anlaşılıyor. Plaka numarası ne kadar küçükse o kadar zengin anlamına geliyor. Bir numarada en zengin anlamına geliyor. Dubai'nin en zenginin büyük ihtimalle bir numarada plakası vardır.
Evet.
Tahminim ne lan? Ben cidden bir şey tahmin edemiyorum. Uçacağım bu. Bayağı uçacağım ben bu sefer.
Şimdi Dubai'de sadece bir tane olduğu için ve Dubai'liler çok zengin olduğu için bence 10 milyon dolar.
45 milyon dolar.
Uçtum bence, çok uçtun. Ama ben buna 20 milyon dolar diyorum.
Bence abi 1.
O zaman söylüyorum.
Söyle.
14.3 milyon dolar.
14 nokta.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru. Karışır ışıkları seçim yok.
Gerçekten piyasanın nabzını tutan bir adamdı. Onu alkışlıyoruz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız ve halen de kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Abi, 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 abi.
Kanka sen
Abi, ah, ah, pardon, ah.
yarın Tahtakale piyasasına giriyorsun kesinlikle.
Sağ ol. Sen yarın.
Ben giriyorum. Yarın Eminönü'ndeyim beyler. Allah'a emanet, ben Eminönü'ne gidiyorum.
Tufisi yakarız, tufi.
Kendine iyi bak.